Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda USB belleğim dolu ama bilgisayara takınca boş görünüyor diyorsanız veya bunun tam tersi arkadaşlar, USB belleğim boş ama bilgisayara taktığımda dolu gözüküyor diyorsanız bunun genel sebebi arkadaşlar %99 virüs kaynaklıdır. Dolayısıyla bunun tabii ki de çözüm yolları mevcuttur arkadaşlar. Tabii ki USB belleğiniz bozulmadıysa. Şimdi genel olarak dedik virüs kaynaklı problemlerdir. İçinde eğer önemli verileriniz yoksa USB belleğinizi taramanızı, güzel kaliteli bir virüs programı ile taramanızı, virüslerden kurtulmanızı öneririm. Eğer içerisinde önemli belgeleriniz varsa bunları göstermenin, açığa çıkartmanın yollarını birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki biçimlendirmek de diğer virüslerden kurtulmanın bir yoludur arkadaşlar. USB belleğin içerisinde önemli verileriniz yoksa biçimlendirebilirsiniz de. Tabii ki şimdi birazdan size bunları göstereceğim. Önce kaynağının ne olduğunu size hatırlattım kısaca. Şimdi bilgisayarıma bir tane USB bellek taktım. Şimdi bu benim USB belleğim. Bu da zaten SSD'm arkadaşlar. Sadece bir tane sürücüm olduğu için şimdi USB belleğimi taktım. Şimdi farz edelim ki sizin USB belleğiniz bu arkadaşlar. İçerisine giriyorsunuz. Burada yukarıda gördüğünüz görünüm seçeneğine bir kez tıklıyorsunuz. Daha sonra çıkan bu menüden en alta geliyorsunuz. Göster seçeneğine basıyorsunuz. Göster seçeneğinden sonra en altta gizli ögelerin aktif olarak bu yanında gördüğünüz tik olmuş olacak arkadaşlar. Eğer bu şekilde dosyalarınız ortaya çıkmadıysa bir başka adımı size birazdan göstereceğim. Şimdi bu seçenek sizde çalışmadı varsayalım. Çalıştıysa zaten videoyu burada durdurabilirsiniz. İşinize yaradıysa beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bu aşamadan sonra burada bu adımın işe yaramayanlar için şimdi size bir kod göstereceğim arkadaşlar. Bu kodu nasıl gireceksiniz? Şimdi onu göstereceğim. Şimdi bu sizin USB belleğiniz. Tek tek anlatıyorum anlaşılır olması açısından arkadaşlar. Yani çoğunuz videoyu uzatıyor falan diyorsunuz. Zaten bir dakikanın üzerinde video çekmem gerekiyor bu arada. <clears throat> Şimdi eliniz klavyenin shift tuşunda basılı şekilde arkadaşlar. Shift tuşuna basık tutuyorsunuz. Sonra burada sağ tıklıyorsunuz. Bakın burada PowerShell penceresini burada açın yazısı çıkacak arkadaşlar. Şimdi bakın normal sağ tıklarsanız menü bu şekilde olur. Eğer Shift tuşuna basarsanız şu şekilde PowerShell penceresini buradan açın yazısı çıkması gerekiyor. Şimdi çıktıysa burayı bir kez tıklıyorsunuz. Yani sürücünün harfini girmeyeceksiniz. Direkt buradan işlem yapacaksınız. Şimdi ben açıklamalar kısmına bir kod bırakacağım. Bu Vereceğim kodun ne işe yaradığını soracak olanlar vardır mutlaka. Arkadaşlar bu içerisinde bulunan USB'nin içerisinde bulunan dosyaların salt okunurluğunu, gizliliğini, yönetici ayarlarını hepsini aktif hale getirir. Yani dezaktif hale getirir. Virüs ne yaptıysa tam tersini yapar. Dolayısıyla dosyalarınızı görmüş olursunuz. Şimdi kodumuz bu ekranda arkadaşlar. Şimdi ben bunu yapmayacağım. Çünkü içerisinde Windows kurulum dosyası var. Zaten umarım anladınız. Buradaki kodu alıyorsunuz. Açtığınız bu pencere sadece yapıştırıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ya successfully yazacak ya da tamam yazacak, tamamlandı yazacak. Bu kadar basit. Ondan sonra dosyalarınız muhtemelen ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Videomuz burada son buluyor. Şimdi genel bir hatırlatma yapıyorum. Shift tuşundan elinizi çekmiyorsunuz arkadaşlar. Burayı sağ tıklıyorsunuz. PowerShell yazısı gelene kadar. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi sonuç olarak virüs kaynaklıysa şimdi siz dosyalarınız görünse bile sonuçta virüs hala duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi verilerinizi kurtardıktan sonra bir şekilde kurtardığınız yerde dahil, bilgisayarınızda dahil ne yapacaksınız? Virüs taraması yapacaksınız ki bu illetten bir an önce kurtulmalısınız. Yani virüsleri temizlemeden istediğiniz veriyi kurtarın arkadaşlar. Çünkü bilgisayarınıza artık USB'yi taktıktan sonra zaten virüs bulaşmıştır. Yani siz USB'yi çıkarsanız da başka USB taksanız da bu dolaylı olarak sirkülasyon devam eder. Siz kökünden temizlemediğiniz sürece bu şekilde sorunlar başınıza gelebilir. Hatırlatmasını yaptıktan sonra videomu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.